فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Bu akşam bizleri yalnız bırakmayan AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Selami Delibalta'ya, belediye başkan yardımcılarımıza, belediye meclis üyelerimize, mahalle muhtarımıza, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcilerine teşekkür ediyoruz. Bizleri yine bir Ramazan ayına kavuşturan Rabbimize şükrediyoruz. Soframızı şereflendiren siz kıymetli hemşehrilerimize teşekkürün en büyüğünü borçluyuz. Ülke olarak büyük bir felaketi atlattık, atlatıyoruz. En ihtiyacımız olan şey buradaki gibi birlik ve beraberliğimiz. Bu beraberliğimizi bu iftar soframızda hep birlikte pekiştiriyoruz. Katılımlarınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Sizlere hitap etmek üzere Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u sahneye davet ediyorum.
Çok değerli hemşehrilerim, Yeşiltepe mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, değerli büyüklerim, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız, mesai arkadaşlarım, AK Parti Milletvekili aday adayı arkadaşımız, değerli dernek başkanlarımız, değerli komşularım, hepinize iftar soframızı paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu yıl milletçe hüzünlü bir Ramazan idrak ediyoruz. Zeytinburnu Belediyesi olarak, Zeytinburnu Belediye Başkanı kardeşiniz olarak sizleri temsilen sizden gelen yardımları ve bizim tarafımızdan hazırlanan destekleri deprem bölgesine götürdük.
Şu anda orada aşevimiz hizmet ediyor. Arama kurtarmadan itibaren her gün bütün Zeytinburnu ailesini temsilen yaraları sarmak için çalıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi yaraları saracağız. Yeniden oradaki kentler yeniden ayağa kalkacak inşallah. Yeter ki birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Allah Cumhurbaşkanımıza sağlık, afiyet versin. Ramazanımız mübarek olsun. Allah kabul etsin. Hepinizin ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerli komşularım.
Merhaba. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Nasılsınız? Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Kızlar, maşallah. Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Eyvallah. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Merhaba.
Merhaba.
Allah kabul etsin. Merhaba. Nasılsınız? Hadi bakalım. Allah kabul etsin. Eyvallah. Teşekkür ederim abla. Abla hoş geldin. Televizyonda mı gördün? Yapma ya. Nerede gördün televizyonda abla? Haberlerde. Hadi. Hoş geldin. Merhaba. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hamdolsun. Allah kabul etsin. Ramazanın mübarek olsun. Merhaba, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hamdolsun.
C, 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 Ses kontrol, ses, acht. Ses kontrol, voran, ses.
Sağ olun, teşekkür ederim. Estağfurullah. Merhaba. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Mübarek olsun. Nasılsın abla? İyi misin? Allah daha iyi etsin. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olun.
Merhaba başkanım.
Merhaba. Hamdolsun. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Merhaba delikanlı. Merhaba. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Ramazanımız mübarek olsun. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Teşekkür ederim. Merhaba. Nasılsın? Merhaba. Allah kabul etsin. Ramazanımız mübarek olsun. Selamünaleyküm. Ne haber? Böyle mi olsun? Ha, bak.
Ses kontrol, ses kontrol, ses, acht. Ses kontrol. Ses kontrol, ses, acht. Ses kontrol, voran, ses.
Dağıtım başladı öyle mi? Oo maşallah, Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
لا يحزنهم من نطوي السماء جبل لرأيته خاشعا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Bir tane daha.
الله أكبر، الله أكبر. إلا الله.
Çaydanlığından şundan ikisinden değil mi?
Abim, buraya mı doldurayım bunu?
Hayır, şunu, şunu.